Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilerle ilgili tabii ki medyada haberler çıkmaya başladı ve emeklileri bekleyen bir fotoğraf var. Emeklileri bekleyen bir durum var. Mecliste de yoğun görüşmeler var ve tabii ki emekliler yine konu başlıklarının en üstünde yer alıyor. Türkiye'nin negatif pozisyondan durağan pozisyona çekileceği ve kredi notunun yükseldiği bu günlerde ekonomik politikalar dış dünyadan tabii ki ne oluyor? Büyük bir destek oluyor. Ve şunu söyleyelim, artık bundan sonraki süreç gerçekten kritik ve önemli ve bu adımlar da tabii ki özellikle atılacak adımlar daha da önem arz ediyor emekliler için. S S K ve Bağkur emeklileri için on beş bin T L'lik bir rakamda Temmuz için emekliyi, evet, evet emekli taban maaşını on beş bin alarak emekliyi bir nebze rahatlatma yönünde adım atma olasılıklarının yüksek olduğu söyleniyor. Mevcut durumda arkadaşlar enflasyon oranı yüzde yirmi beşe tekabül edecek. Yani on sekiz nokta yetmiş iki olan dört aylık enflasyon farkı iki aylık fark eklendiği zaman tabii ki ne olacak? yüzde yirmi beşe tekabül edecek ve bu emekli maaşı için tabii ki yetersiz. Bunu bütün otoriteler, hükümet yetkilileri, muhalefet tabii ki bunu özellikle söyledi. Ee, C H P Genel Başkanı, M H P Genel Başkanı ve Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la yaptıkları görüşmelerde hepsi emekliler gündeme geldi. Sayın Cumhurbaşkanımızın Bahçeli'ye yaptığı ziyarette emekliler gündeme geldi. Bu kadar gündeme gelmek artık bir adımın işareti. Gelen havadisler emeklinin taban maaşının on beş bin T L olabileceğini ve diğer maaşlara da beş bin liralık seyyanen zam verilerek emeklinin hükümet üzerindeki baskısını hafifletmek ve tabii ki biraz olsun nefes alalım diyorlar. Şimdi ben kendi görüşümü söylemedim daha. Burada on iki bin beş yüzün büyük tepkiyi yine sürdüreceği görülerek on beş bin T L'lik S S K ve Bağkur emeklileri için büyük bir ümit ışığı doğdu. Şu anda inanın on beş bin T L'yi göreceksiniz diyorum Temmuz'da. Niye bunu söylüyorum? Çünkü çok büyük bir baskı ve görüşme trafiği var perde gerisinde ve bütçe imkanlarına bakıyorlar ve psikolojik rahatlatma olarak on beş bin T L'lik bir tutarı ve diğer maaşlar arasındaki durum kapanmasın, daha çok prim ödeyen kızmasın diye de tabii ki taban maaş yükselip de sen yukarıdaki maaşı durağanlaştırırsan tabii ki bu makas ne olur kapanınca primi fazla ödeyen tabii ki öfkelenir. Bunun için de bir çözüm var. beş bin T L diğer maaşlara ama taban maaşı on beş bin. Burada kafada mı kafamızdaki soru işareti şu. Değerli izleyenlerim. Kök maaş şimdi nedir? on bin lira.
on bin liranın altında kök maaşlar var. Yani asıl kök maaşlar. Zam aldıkları zaman bu zam anca ne yapıyor? Orada kök maaşı yetişemiyor bile. Ama burada kök maaş artık bundan itibaren on beş bin dedikleri takdirde olumlu bir adım olacaktır ve bu alkışlı, alkış toplayacaktır değerli izleyenlerim. Özellikle on beş bin T L'yi şu anda artık medyada çok da duyacaksınız. Medya organlarında duyacaksınız. Benim bu konudaki araştırmalarımda on iki bin beş yüze hükümetin vereceği bu zamma emekli gerçekten tepki gösterecek. on iki bin beş yüz civarı maaş alan altı milyon emekli var, yedi milyon emekli var. Bu tabii ki biliniyor. Şimdi diyorlar ki biz diğer maaşlara da ne verelim? Ortak konsensüs beş bin lira herkese verelim. Buradan hükümete sesleniyorum. Yapılan çalışmaların farkındayız. Hesaplamaların farkındayız. Temmuz'a farklı gidildiğinin farkındayız. Herhangi diğer aylardaki, Temmuz aylarındaki enflasyon farklı bir emekli zammı olayı yok. Emeklinin bu konudaki farkındalığı zirve yapmış, yani pik yaptı. Yani çok yüksek seviyelere ulaştı. Ve bu toplumda medyadan çok yoğun destek bulduğu gibi birçok S T K, ilgili ilgisiz birçok S T K tarafından da desteklenmekte. Yani bu durumların hepsi bir konsensüsü işaret ediyor. Emeklinin on beş bin lira alması, muhalefet ve iktidar arasındaki bu bahar rüzgarının tabii ki sönmeden olumlu adımla bir neşter atacağı hükümetin önemli bir rol olarak gözüküyor. Her ne kadar muhalefet ve iktidar arasında bahar havası esse de emekli hala baş gündem olmaya ve bütçe görüşmeleri dahil birçok görüşmeye emeklinin damga vurması olası ve bu konuda başrolde emekliler olacak. Evet, birçok taşeron işçinin de beklentileri var. Onlar için de yayınlarım olacak. Ama emeklilerle ilgili şunu söylüyorum. Tencere kaynaması gerekiyor. İlaç paralarını rahat almaları gerekiyor. Artık onların da tatile çıkması gerekiyor. Tabii ki on beş bin lirayla tatile çıkılmaz. Üçüncü sınıf bir tatil köyüne gidersin, on beş bin lira yetmez bile. Anladınız mı demek istediğimi? O da iki kişiyseniz iki üç günde on beş bin lira suyunu çeker. Yani paranın değeri yok. Her emeklinin de ikinci iş lüksü yok. Sağlığı el vermeyen emekli ne yapacak? İkinci iş bulamıyor. Şehir değil de kasabada oturuyorsa bu emekli, diyeceksiniz ki ya kasabada ne bir şey mi olur ya, geçim kolay değil mi? Her yerde tarlası mı var insanların? Her yerde arazisi mi var? Her yerde meyve sebze vereni mi var? Bunları bir ve beraber değerlendirmemiz, olaylara at gözüyle bakmamamız gerekiyor. Bakmamamız gerekiyor. Emeklinin S S K ve Bağkurlusu, bunun yanında tabii ki memur emeklilerinin de Normal memurun alacağı zamda. Burada memurun alacağı zamı da hesaplayalım. Ee, memur muhtemelen belli oranlarda şu anda emek, yani yüzde yirmi yedi yirmi sekiz gibi bir zam alacak memur, kendi sözleşmeden dolayı alacağı tutar ve enflasyon farkını eklediğimizde. Yani otuza yakın bir zam alacak memurlar. Normal ortalama elli bin lira alan on beş yıllık bir memur burada tabii ki alacağı toplam zamla birlikte, e, yüzde otuz olsa ne yapar? E, elli, yüzde otuzu otuz, yani, yani burada alacağı zam yani yirmi, yüzde otuz olduğu zaman ya yirmiye yakın bir zam alacak. Yani on yedi, on altı gibi, e, bir zam. Düşünün, yani şöyle on yedi, on sekiz gibi bir zam alacak. on sekiz bin. Yani tabii ki, e, memurlar için de bu durum, e, olumlu karşılanacak. Şimdi bunu niye anlattım ben? Bunu emekliyle hemen kıyas yapmak için anlattım. Bakın değerli izleyenler, lütfen olayları nasıl izleyeceğiz? Olayları at gözlüğüyle değil, geniş perspektifte izleyeceğiz. Şimdi emeklilerin, emeklilerin özellikle, e, Temmuz ayı, bakın arkadaşlar on beş bin rakamını öylesine söylemedim. on beş bin rakamını tabii ki bu konuda birçok kulis ve birçok, e, danışacağım, e, danışacağım noktalarda, e, belli konularda Ankara'da esen rüzgarı, bu konuyla ilgili oluşan atmosferi sizlere belirtmek istiyorum. İnanılmaz bir trafik var. İnanılmaz bir görüşme trafiği var. Diyeceksiniz ya bu emekli işi neymiş? Tamam, ben ona geliyorum zaten. Yani bu kadar görüşme var, niye bir şey yok demeyin. Bu maliyet belli ama şöyle diyeyim size. Memur on beş, on altı, on yedi bin lira zam alacak diyelim. Bakın biz neyi konuşuyoruz? Emekli maaşı tabandan ondan çıksın. Ya anladınız mı demek istediğimi? on yedişer bin lira, on bin lira, on üç bin lira, on iki bin lira memur zam alacak. Onun akabinde memur, e, bunları alırken emekli beş bin lira almanın peşinde. Yani demek istediğimi anladınız değil mi? Burada bir şeyleri büyütmeyelim. Şimdilik hükümetin tutumu on beş bin verebilir yönünde. on beş bin yeter mi? Yetmez ama hiç yoktan iyidir. Şöyle, e, mevcut enflasyon rakamları arkadaşlar, taban maaş, e, on iki, on iki bin, on iki bin beş yüz arası, yani on iki, on bin liralık, e, bir kök maaş on bine ulaştıysa resmi anlamda kök maaşı, e, yukarıya çıkarılan bu, e, taban maaş tavanından e, düşük değilse on iki bin beş yüz. Örneğin dokuz bin lira taban maaşı, o zaman on bir bin beş yüz alacak. Yani taban maaştaki, asıl taban maaştaki yukarıda çıkarılan taban, e, resmi tabandan düşecek. Yani demek istediğim on beş binlik bir tutar tamamen kök maaş olmalı. Evet Yakup Bey dedim size bir dahaki yayında inşallah. Ama bu yayında izleyin, emeklilere destek verin. Özcan Bey, serbest kürsü kardeşim, bu taban maaşlarda az maaş alan kök maaşlarda faydalanacak mı? Şöyle Özcan Bey, çok az maaş alan o dediğiniz bir kısım kesim yetim, dul ve yetimler. Şimdi dul ve yetimler on bin liralık çıkarılan maaş tutarı kadar bir maaşa çıkarılmadılar. Niye? Yüzdeliklerini alıyorlar. Yüzde sekseni civarı. Çocuklar da diğer kısmı alıyor. Yüzde yetmiş pardon, yüzde otuzunu çocuklar alıyor. Burada nasıl bir durum var? Burada e, verilen zam on beş bin oldu diyelim. on beş bin olduğunda on bir bin yedi yüz elli alacak. Yani bir dul e, on bir bin yedi yüz elli alacak. E, diğerleri de zaten yetim maaşı olarak çocukları alacak. Yani demek istediğim bu. E, ama şunu soruyorsanız, sorarsanız Özcan Bey, e, özellikle e, kök maaşlar, e, kök maaşlar e, şöyle olmalı diyoruz. Bunu çok ısrarla ifade ediyorum. Artık resmi anlamda bu maaşlar kalmamalı. Yani bu maaşlar kalmamalı. E, altı bin yedi bin T L tutarında gözüken maaşları soruyorsanız eğer, bunlar acilen ama acilen yeni yapılan zamma kök maaş resmi anlamda çıkarılmalı. Bununla ilgili yasayı meclisten bir günde çıkarırlar. Bir günde. Hızlıca komisyondan geçer, meclis genel kuruluna gider ve hızlıca çıkar. Kimse buradan işi yokuşa sürmesin. Vatandaşın yanında olmalıyız. Vatandaş bu süreçten zorlu çıkıyor, zorlu ilerliyor ve gerçekten bu zorlu süreçte önemli bir tabii ki e, sınav veriyor. Emekli çok bedel ödüyor. Yani bu yayındaki içimdeki düşünceleri ifade etmek isterim. Evet, Elçin, Elçin Zeynalov Azerbaycan'dan yazıyor. Selam Turan seven kardeşlerim. Çok teşekkürler. Azerbaycan kardeşimiz diyoruz. Bakın sorunlarla ilgili Türkiye'deki kardeşleriyle duygularını paylaşıyorlar. Çok teşekkürler Sayın Zeynalov. Evet değerli izleyenlerim, hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Emekliler için Temmuz zammı taban on beş bin olabilir mi? Olabilir. on iki bin beş yüz kamuoyu memnun etmeyecek. Aynı serzenişler medyada her yerde olunca hükümet bu konudan hoşnut olmuyor. Ve bu baskı hükümetin sahada dolaşımında, yani hükümeti temsil edenlerin sahada vatandaşların yanlarına geldiğinde onları zor durumda bırakıyor. Bunun önünü almak ve güzel adımlar atmak da güzel. Sayın Cumhurbaşkanımızı işçiyi sevindirdi.
Memuru sevindirdi. Sıra emeklide. Evet, sıra emeklide. Bir an önce inşallah bu güzel adımı bekliyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Yakup Bey inşallah belediye işçileri ve taşeron işçileriyle ilgili yayınım birazdan olacak. Görüşmek üzere.